Hepinize selamlar dostlar, tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tekrardan bir video ve tekrardan bir etkinlikle karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi herkese ücretsiz bir bibi verecek. Ve benim aklıma takılan bir şey var. Sizin de aklınıza takılmıştır diye düşünüyorum. Bibi zaten oyunda var. <clears throat> Ve bende de var. Ve çoğu insanda Bibi var. Bibi olanlara ne verilecek? Şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bende Bibi var arkadaşlar. Nerede bakalım, aşağı inelim. Bibi var ve 504 kupa. Bibi'nin ayrıyetten kostümleri de var. Zalim Bibi, Lollipop Bibi, Zombi Bibi gibi kostümleri var. Ve nasıl bir işlem uygulanacak, nasıl bir şey verecek çok merak ediyorum arkadaşlar öncelikle. Ayrıyetten maça geçmeden önce kanala abone olup video like atarsanız çok çok sevinirim. Bu arada her gün TikTok'ta yayındayız arkadaşlar, katılmayı unutmayın. Çok eğlenceli ve çok güzel videolar, yayınlar geçiyor vesaire. Haberiniz olsun dostlar. Şimdiden maçımıza başlayalım arkadaşlar ve şunu söylemek istiyorum. Şimdi 3 tane maç var. Her 3 tane maçtan da sadece bir tane kayıt keseceğim. Ve o kayıtların hepsi sadece şöyle olacak. Sonları çekeceğim. Anladınız mı arkadaşlar? Yani mesela 3. zaferi çekeceğim. 6. zaferi ve 9. zaferi en sonunda birbirinin gelişini zaten çekeceğim diye düşünüyorum size. O şekilde genel vermeyi düşünüyorum. Çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Yani maksimum 10 dakika sürmesini istiyorum. Ve neredeyse arkadaşlar maçımıza geçelim şimdi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maçımız bulundu ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Maçlar biraz zorlu, birazcık kolay geçiyor. Ve dediğim gibi 3. kademedeyiz. Daha doğrusu 1. kademenin 3. maçındayız. Dediğim gibi her kademenin son maçlarını çekeceğim size video olarak. Ve video olarak onu yayınlayacağım size karşı size derken arkadaşlar 1000 aboneye çok az kalmış. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan bunu söylemek istiyorum. Cidden beni çok mutlu ettiniz. Ayrıca de TikTok'ta derken TikTok'ta da 4000 takipçi olmamıza çok az kaldı. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Her gün yayındayız. Tekrardan bunu söylemek istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yine hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiden aramıza. Hadi bakalım, hadi bakalım. Eyvah, bir tık fazladan açık verdim. Neyse, hiç sorun değil, hiç sorun değil arkadaşlar. Bu arada 1000 abonede Royal Pass çekilişimiz var. PUBG Mobile özel. Eğer isterseniz Brawl Stars için de bunu yapabilirim. Brawl Pass çekilişi vesaire. Tabi bu çok isteğe bağlı. Royal Pass'te çok istek vardı. Brawl Stars'ta böyle pek fazla istek yok. Onun için ben böyle biraz solgunum Brawl Stars'a karşı ve PUBG Mobile etkileşimleri daha çok fazla var. Bu beni çok mutlu ediyor açıkçası. İsterseniz yani duruma göre ben şey yapacağım zaten arkadaşlar. Brawl Pass çekilişine dönebilirim. Onu geçtim. Şey de yapabilirim. Ya dönebilirim derken onu da ayrıyetten bir çekiliş yapabilirim. Ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum. Sizin yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar. İçeriklerinizi falan her şekilde bana söyleyebilirsiniz. Veya aklınıza gelen ne varsa zaten hepsini cevaplıyorum ayrıyetten ve yorumluyorum özel özel. Derken bizim kardeş orada ölmesin. Kardeş helal lan sana, tebrik ederim. Bu arada star hediyelerini açıyorum arkadaşlar ama güzel bir şey gelirse araya koyarım zaten. Gelmezse hiç koymam. Bu oyuncu simgesi geldi, güzel güzel.
Çok iyi. Kademe 1 bitti. Şimdi ikinci kademeyiz. Bunu alalım bakalım. Tatlı bir oyuncu simgesi, güzel. Poco'ya benziyor bir tık. Şimdi ikincideyiz. Stratejisi ne varmış? Sıcak bölge. Bunda ne aranır? Ben bunda gene tercihim aslında şey olur arkadaşlar. Ne olur? Bir olur ama aslında ama bir el biraz bir Emz deneyeceğim. Emz gayet hoş olurmuş gibime geliyor. Yanlışlıkla ben dükkana mı girdim ya? Neyse, hiç sorun değil. Buradan Crow da olabilir aslında. Bir Crow mu denesem bilemedim. Ya şimdi bu haritada Emz olur. Crow olur. Bo olur. Jesse olur. Bir Emz olur. Bir Emz mi denesem? Emz içimde kalmasın, bir deneyeyim arkadaşlar. Tekrardan kademenin 3. maçında görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçın 3. kademesine geldik. Daha doğrusu ikinci kademenin 3. maçına geldik. O şekilde ya ve genellikle ben Squeak gördüm. Squeak'i çok tercih ediyorlar bu haritada. Olduğu kadar bakalım şimdi nasıl bir maç yapacağız. Nasıl bir maç uygulanacak göreceğiz şimdi. Karşıda Jesse, Colt ve Frank olmasına rağmen. Bakalım. Crow almayı tercih ettim. İlk iki maçı ben Emz'e çok kolay bir şekilde aldık. Ama birazcık tabii Squeak'ler falan biraz sıkıntı çıkardı bize tabii ki dediğim gibi. Ayrıca takım arkadaşlarımın oynayışı vesaire çok önemli açıkçası. Kardeşim bir dakika, çok kötü, çok kötü olmaz, sıkıntı. Oo, bizim Griff çok iyi iş yaptı orada. Tebrik ederim. Ultim var, hiper şarjımı beklemeliyim sizce. Bence birazcık hiper şarj bekleyebilirim. Hızlı doluyor çünkü. O ultiyi yemesem güzel olurdu. O ultiyi yemesem çok süper olur. Bizim Kenji orada yargı dağıttı, hiç sıkıntı değil. Çok kolay, çok kolay. Hiç that's not the problem chat, okay? Chat demişken arkadaşlar <laughs> dediğim gibi TikTok'ta hep yayındayız. Chat diye diye arkadaşlar artık oradan bir tık şey oldu. Ben hiper şarjsız bir ulti attım. Aksesuar basmayı unuttum, onu fark ettim. Aksesuar basmadım herhalde. Hayır, aksesuar basmamışım. Bassam aslında orada çok yavaş olurdum. Çok geç olurdum derken. Colt gel bakayım kardeşim buraya. Çok kötü, çok kötü. Jesse sağdan, Colt soldan. Ortada kaldım ben bir tık. Gelin kardeşlerim bakalım. Ultim de olsa çok süper olacak aslında ya. Ortaya gene ele geçirdik. Çok iyi. Hiç sorun değil arkadaşlar. O Colt ulti açarak bizim buraya doğru ulti vuracakmış gibi geliyor. Yok, vurmadım. Ama Colt'cum çok kötü hiper şarj bastın dostum. Biz ortaya aldık değil mi?
Evet, biz ortaya aldık, hiç sıkıntı değil. Çok kolay maçtı. Enti enti. Elimize sağlık. Arkadaşlar bu arada bak şöyle söylemek istiyorum. Star hediyelerini açıyorum ben. Ama star hediyelerinden bir şey gelmediğinden dolayı ben size bunları küçük küçük parça halinde veremiyorum izlemeniz için. Haberiniz olsun dostlar. Bakalım bu arada kaç son kademe knockout kalmış bu arada. 3. kademedeyiz ve 9. zaferi tekrardan paylaşacağım arkadaşlar. Size haberiniz olsun. Ve burada ne alınır? Burada atıcık alınır. Ve birazcık da bir Piper değil de bir tarzı takılabilirim. Bir oynamasını çok seviyorum bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Sizin de oynamayı çok sevdiğiniz favori karakterinizi yorumlara yazmanızı unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son kademenin son maçıyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu şeyi yenebilecek miyiz? Çünkü atıcı bir karakter var takımımda. Daha doğrusu bir adam, benim o kişi. Gayet kolay geçiyor maçlar atıcı karakter olunca. Bakalım nasıl bir maç sergileyeceğiz. Aksesuar bir tık orada boşa harcadım. O kötü oldu. Birazcık sallanmasını oynamamam lazım. Arkadaş karşıdaki adam uçurma şeysini almış. Çok birazcık değişik karakter. Biraz değişik oynayan bir arkadaşımız öyle gözüküyor. Ben karşıdaki Leon'u çok kolay bir şekilde alabilirim. Ve Leon gitti, çok güzel. Bizim ben çok kolay bir şekilde aldım Leon'u. Ben burada aksesuarımı bastım. Bizim adam saldırma kardeşim. Ben şuraya bir aksesuar basayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, gerek yok. Bizim tek sıkıntısı bizim adam aksesuar yememesi lazım. Ben o arkadaşı aldım. Gel kardeşim. Büyük ihtimalle bu maçı da yendik diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve çok merak ettiğim bir şey var. Ben de bir karakteri olmasına rağmen nasıl böyle bir şey olabilir derken Crow gitti. Çok güzel. Güzel bir başlangıçla başladık. Çak bir tane daha ulti kardeşim. Oy çok iyisin be. Mandy taşıdı böyle diyebiliriz arkadaşlar. Tebrik ederim. Ha, bu arada 6 tane star hediyesi açtım ve hiçbirisinden, hepsinden baş geldi. <laughs> Yani hiç kimse güzel bir şey gelmedi. Ve mücadeleyi kazandık arkadaşlar. Bakalım bize ne verecek? Bir karakterini şimdi. Bir karakteri bende var, çok merak ediyorum. Ödülüm altınmış. 500 altın verdi cidden. Hiçbir şey vermiş. Hiçbir şey vermese daha iyiymiş. En azından 1000 altın verse daha güzel olabilirmiş. Şu an sağ altta gördüğünüz gibi yeni hediyelere falan yazıyor. İşte orada star hediyesi vardı. Toplamda ben kaç tane? 3 tane açtım. 3 tane buradan açtım. 7 tane, 10 tane açtım. Hatta buradan da 11 olsun arkadaşlar. Ve 11 tane açtım. 11'den de hiçbir şey gelmedi. Şaka gibisin oyun.
Çok şaka gibisin oyun. Neyse, hiç sorun değil arkadaşlar. Demek ki bir yerine altın veriyormuş ve 500 altın hiç değmezmiş bu arada, onu fark ettim arkadaşlar ama 500 altın da iyidir, hiç kötü değil arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir videoyu. Tekrardan söylemek istiyorum ki kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O değerli vaktinizi ayırdığınız çok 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 sağ olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok bay bay.